Kars pastası yapıyoruz. Diğer adıyla anne kurabiyesi. Malzemelerimiz bir su bardağı yoğurt, bir su bardağı şeker, bir su bardağı sıvıyağ, bir paket şekerli vanilin, bir paket kabartma tozu, bir buçuk çay kaşığı karbonat, üç yumurta, altı su bardağı elenmiş unumuz var. Yumurtalarımızı kaba kırdık. Şekerimizi döküp karıştırıyoruz. İsterseniz mikser yardımıyla karıştırabilirsiniz. Şimdi diğer malzemelerimizi katıyoruz. Şekerli vanilimiz, yoğurdumuz, karbonatımızı birkaç damla limon suyu sıkıyoruz. Unumuzu yavaş yavaş ekliyoruz. Kabartma tozumuzu ekledik. Unumuzu yavaş yavaş ekleyip karıştırıyoruz. Bu aşamadan sonra elimizle yoğuracağız. Elimizi yağlıyoruz. Hamurdan küçük parça alıp yuvarlıyoruz. Kurabiyelerimizin üzerine yumurta sarısı sürüyoruz. İsterseniz üzerine artı işareti yapabilirsiniz. Kurabiyeniz daha güzel şekilli olur. Bazılarının üzerine toz şeker dökeceğim. Bu da güzel. İsterseniz bunu da deneyebilirsiniz. Kurabiyelerimiz fırında yüz seksen derecede üzeri kızarana dek pişecek. Kurabiyelerimiz fırından çıktı. Herkese afiyet olsun.